Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birlikte yapalım da yeni arkadaşlarımız var. Güzelce pembeleşinceye kadar kavuralım. Soğanlarımızı kavurduk. Üzerine,
Patateslerimizi ekledik.
evet,
Nasıl gidiyor Adil Usta? Güzel gidiyor.
böreklerimizi tepsiye alalım bakalım.
Patatesli rulo börek yapacağız. Rulo böreğin haşlanmış patateslerini doğrayacağım.
Haydi çocuklar, ekran başına. Marifetli küçük aşçılarımızla eğlenceli bir sohbet eşliğinde birbirinden lezzetli pratik yemekler hazırlamak ve sürpriz hediyeler kazanmak ister misiniz?
Çok güzel bir hediyeymiş.
O zaman gelin birlikte yapalım. Birlikte yapalım her cumartesi 17.30'da Diyanet TV'de.